Murtaza yürü.
Nereye gene ya? Nereye?
Lan oğlum yürü dedim mi yürü.
Kapında it var de gel. Kapında it var.
Murtaza lütfen.
Tamam lo.
Hadi.
Ya bu Koçovalılar nasıl insanlardır ya? Vay. Senin burada ne işin var abi hayran? Ama bak senin yerin ayrıdır bende ha.
Aman böceği gibisin Murtaza, ölmüyorsun ya.
Hiç bana yürüme. Ben bir şekilde hayatta kalırım. Benim olayım bu.
Ay, ulan oğlum bu nasıl bir kokudur ya? İnsan insan öldü burada. La bu- burnumdan bile nefes alamıyorum ya. Hele giy şu ayakkabılarını.
Uzun yol abi, şişiyor ayaklar.
Abi hayran. Senin ayakların ölmüş ayakların. Sana haberin yok ya. Ondan şişmiş. Hadi hadi bırak gevezeliği hadi. Devam et hadi. Öf. Vay baba bu nasıl bir kokudur ya?